Merhaba meraklı bilimciler. Bugün sizi evrenin en soğuk noktasına götüreceğim. Haydi başlayalım. Evrenin en soğuk yeri neresi dersiniz? Cevap, Boomerang Nebulası. Bu dev gaz bulutu o kadar soğuk ki, mutlak sıfırın sadece bir derece üzerinde, yani iki yüz yetmiş iki santigrat derece. Evet, yanlış duymadınız, dondurucu bir soğuktan bahsediyoruz. Boomerang Nebulası, dünyadan yaklaşık beş bin ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Peki, bu kadar soğuk olmasının sebebi ne? Hızla genişleyen gazlar inanılmaz derecede soğumaya başlıyor. Bu da Boomerang Nebulası'nı evrende bilinen en soğuk yer yapıyor. Bu inanılmaz olay, bilim insanlarını bile hayrete düşürüyor. Evrenin en soğuk noktasını keşfetmek, evrenin gizemlerini daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Kim bilir, belki gelecekte daha da soğuk yerler keşfederiz. Bir dahaki sefere soğuktan şikayet ettiğinizde Boomerang Nebulası'nı düşünün. Orası gerçekten buz gibi. Evrenin sırlarını keşfetmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.